Ya bırak şimdi Mete'yi falan. Levent komiser beni sorguya çekti ve söylediklerimin hiçbirine inanmamış. Kendine avukat bul dedi. Ya Emir çok korkuyorum. Ben seni aşağıda bekliyorum. Lütfen gel konuşalım. Sav başından Mete'yi. Bekliyorum seni.
Tamam. Tamam, çok güzel. Tamam biz iniyoruz zaten Mete'yle. Tamam canım, hadi bay bay. Yolu düşmüş buraya da aşağıda bir selam vereyim demiş.
Tamam hadi hadi abi. Hadi çabuk. Hadi bekle.
Durum yok ortada. İşin içinde daha büyük bir olay var. O yüzden bence rahat olalım. Durumu biraz akışına bırakalım. Belli ki biri Derya'yı dolayısıyla bizi koruyor. Zaten otopside bir delil çıkmayacağına göre muhtemelen adamı yakmışlardır, toz olmuştur.
Of bayılacağım şimdi ya.
Tam da bayılacak zamanı buldun ha.
Herkesin sinirleri seninki kadar sağlam değil Sibel Hanım.
Sana bir haller oldu Sibel ha. Böyle huyun falan değişti senin.
Şamlı şeker oldu.
Şaka yapıyordum ya.
Ya şaka yapılacak zaman mı ya?
Şimdilik kıpırtısız bekleyeceğiz. İçimden bir his diyor ki gerçekten biri bizi koruyor.
Karşılığında hangi bedeli ödetecekse.
Senlik bir durum yok birader. Sen işine gücüne bak. Ve sağ ol. Bizi ele vermediğin için.
Sanki bana başka seçenek bıraktın. Değil mi Yiğit?
Kızım. Anne? Hayırdır, ne oldu? Bir şey mi var?
Ben seni çok özledim. Vallahi. Kokun burnumda tütüyor kızım. Seni eve götürmeye geldim.
Anne ben gelmiyorum, tamam mı? Lütfen üsteleme.
Daha ne kadar sürecek bu küslük Sibel? Ben bir hata yaptım diye.
Anne, insanlar hata yaparlarsa bedelini öderler. Öyle yapıp edip ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi kimse beni yanına çağıramaz, tamam mı? Beni üzen, benim dengemi bozan, bana zarar veren kimseyi ben hayatımda istemiyorum.
Kızım ben senin için ömrümü feda ettim. Ağladı mı, güldü mü, babasız çocuk. Aman kimseden bir eksiği kalmasın. Hiçbir şey içinde ukde kalmasın diye didindim durdum.
Gözünü seveyim ağlama. Senin bu duygu sömürülerine inanmıyorum ben artık.
Ben tamam bir hata yaptım kızım. Ama senin iyiliğin için yaptım. Ne yapayım? Benim de aklım bu kadarına eriyor işte. Ben yıllardır sadece senin için yaşıyorum kızım. Dünyayı ayaklarına sermek için yaşıyorum. Ama sen şimdi öyle ezip geçiyorsun. Ne diyeyim? Canın sağ olsun kızım. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun benim güzel kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.